Parayı ülkesine geri döndürmek. Çünkü Amerika'nın mesela borcu çok. Bugün mesela Elon Musk'ın bir açıklaması vardı. Kendisi şey diyor biliyorsunuz.
Gizli başkan bence zaten.
Devlet yani işte devlet harcamalarını kısmak zorundayız yoksa diyor iflas edeceğiz.
Yani. Onu denetçi gibi yaptı ya.
Yani şimdi demek ki e, sorun onlarda da büyüyor. Yani o kara delik onlarda da büyüyor. E, bütün dünyaya hakim olurken bu kadar parayı savurursanız paranın geri dönüşü de olmazsa ki Ukrayna'yı sıkıştırmasının neden o? Ben sana bu kadar para harcadım diyor. beş yüz işte milyar dolar mı ne kadar harcadıysa. E, bunun karşılığını bana vermen lazım diyor. E doğru, bir tüccar olarak <laughs> baktığınız zaman ben size mal verdiysem karşılığını vereceksin bana demektir. Çok normal bir şey.
Irak'ta yıllarca öyle yapmadı mı?
Heh, yani şimdi şimdi orada nedir?
Yeraltı zenginliğini vereceksin yani.
Ben demokrasiyi getirdim dedi, petrolüne el koyuyorum dedi.
Çöktü tabii yani. Suudi Arabistan'da hatırlarsınız o dönem koyduğu asker başına Suudi Arabistan'dan petrol istedi varil olarak. Yani ben sana kaç bin asker...
Gazze'de sen yapacaksın diyor zaten.
İşte ha, şimdi e, böyle ama şimdi tabii Gazze'de e, karşısına tabii Türkiye çıkıyor. E, Türkiye bu konuya bastıracak.
İşte. Yok şu anda hepsi dirseği gösterdi canım.
Dünyada dünyada şimdiye kadar hiç dillenmemiş bir şeydir.
Çok şükür.
Sayın Cumhurbaşkanı dillendirdi. Çok önemlidir o. Madem burayı yıktınız, burayı ayağa kaldıracak olan sizsiniz.
Tabii.
Evet öyledir. Yani savaşırsınız, galip gelen ülke mağlup e, olan ülkeden savaş tazminatı alır. E siz benim ülkemi geldiğiniz yıktınız. Hoş biz mesela Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kurtuluş Savaşı'nda alamadık onu ama e, ne yazık ki işte Yunanistan'a acıdılar falan, alamadık onu ama savaş tazminatı ödemek zorundasınız. Niye geldiniz, benim ülkemi yıktınız çünkü. E doğal olarak Gazze'yi de kim yıktıysa, ki İsrail yaptı bunu, ödeyeceksin arkadaş bunun parasını.
Yani Amerika.
Ötesi beresi yok. Bu çok önemlidir bakın. Bu, bu dünyada kimse bunu dillendiremedi. Nasıl ki Sayın Cumhurbaşkanı senelerce önce Davos'ta siz katilsiniz, plajlarda çocukları öldürdünüz, çocuk öldürmeyi çok iyi bilirdiniz diyerek dünyada kimsenin söylemeye cesaret edemediği bir lafı, ha İsrail o, o ayrı ama bakın yüz yüze söyledi bunu.
Ya daha gangster dedi Netanyahu. Daha nasıl, ne dedi Sayın Cumhurbaşkanımız? Evet. Evet.
İsrail Cumhurbaşkanı yüzüne söyledi mi?
Tamam.
Söyledi.
Şamarı attı mı gıyabı?
Ha şimdi bu da çok önemlidir. Ve bundan sonra bak göreceksiniz Avrupa Birliği'nin içerisinde de başta İspanya olmak üzere, Macaristan olmak üzere onlar da onlar da dillendirecek, savaş tazminatı ödemek zorunda kalacak İsrail.
İtalya.
Ve bu da zaten İsrail'in bittiğinin resmi olacak. Zaten ekonomik olarak çok zor günler geçiriyorlar.
İşte Amerika burada devreye gelir de bitirttirir mi?
Çok zor günler geçiriyorlar. Bakın bitirttirir mi bitirttirmez mi değil. Bakın Amerika'nın esas oyunu e, Pasifik'te, unutmayın bunu.
Tayvan işte konusu çivet, evet.
Çin, Çin'le mücadele etmeye çalışacak. Yani Panama'yı falan boş yere bu adam sıkıştırmıyor.
Biden Tayvan'dan yana, bu Tayvan'ın karşısında şimdi aldı, Çin'le başka bir şeydi sanki.
Bakın bakın Amerika'nın en büyük hedefi Çin. Çünkü Çin her yerde.
Evet.